Trendyol Süper Lig'in 37. haftasında Fenerbahçe, Galatasaray'ı deplasmanda 1-0 mağlup etti. Maçın ardından sahada kutlama yapmak isteyen Fenerbahçeli futbolcular ve teknik ekibe izin verilmeyince Sarı lacivertlilerle Galatasaraylı yöneticiler arasında hem saha içinde hem de soyunma odası koridorlarında arbede yaşandı. Derbi galibiyetinin ardından Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri takımı tebrik etmek için Rams Park'a geldi. Koç ve yöneticiler daha sonra takımı da alarak sahaya çıkıp sevinç gösterisinde bulunmak istedi. Sarı kırmızılı yetkililer sahaya çıkış kapısında sarı lacivertlilere engel olmak istese de kafile yeşil zemine ayak basarak galibiyeti kutladı. Mücadelenin ardından Galatasaray Başkanı Dursun Özbek çok sert açıklamalarda bulundu.
Buradan devlete sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı'na, Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum. Polisler nerede? Polis nezaretinde içeriye girip bizim adamlarımızı tutmak suretiyle, yani Ali Bey'in sahaya çıkmasındaki maksadı ne? Bu provokasyon niye? Şimdi ben geldim. Eğer yüreğin yetiyorsa gel, buradayım, bekliyorum seni. Devletin artık bunun hesabını sorması lazım. Polisin, Adalet Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın bu işe müdahale etmesi lazım. Bu şımarıklık, bu hukuk tanımaz, bu insanlara burada ağza alınmayan küfürler etmiş ya. Darp etmiş işte. Video kayıtları var. Darp ettiği kim? Burada çalışan sahadaki görevli arkadaş. Eğer şu kadar cesaretin varsa gel, buradayım.
Derbi sonrası bir açıklamada Fenerbahçe cephesinden geldi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da çok sert açıklamalar yaptı.
Aslında bugün biz gerçek şampiyonun kim olduğunu şerefsizlere, haysiyetsizlere, hırsızlara, alçaklara gösterdik. Bunun için de takımımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Kahramanca savaştılar, mücadele ettiler, karakter koydular. 81 dakika 10 kişi oynamamıza rağmen bu atmosferde böyle bir hakeme rağmen buradan 1-0'la ayrılarak umudumuzu son haftaya taşımamıza vesile oldular. Allah onlardan razı olsun.
Yaşanan olaylar ve yapılan açıklamalar nedeniyle her iki kulüpten de birçok ismin Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmesi bekleniyor.